Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. Yine YouTube kanalımda yeni bir yayınımda siz değerli takipçilerimle bugünkü programıma birazdan başlayacağım. Bulunduğum yer Altındağ Karapürçek Kurban Pazarı. Altındağ Belediyesi'nin kurup işlettiği bir yer. Pazar çok güzel. Burayı daha önceden çekmiştim. Şimdi tekrar fiyatları, her şeyi öğreneceğiz. Son durumu alacağız. Küçükbaş soranlar vardı. Geçen geldiğimde yoklardı. Bu sefer işte gün ilerledikçe küçük başçılar da geldi. Birazdan yine gireceğiz. Fiyatları alacağız. Burada geçen sefer geldim, sizle tanıştırdıydım. Ağrı'dan gelen Kemal Aras abimizin düveleri vardı. Satıp satmadığını bilmiyorum. Birazdan girip öğreneceğiz. Diğer besicileri de ne yapmışlar? Satışları var mı? Kurbancılar geliyor mu? Hepsini öğreneceğiz. Şöyle de bir etrafı göstereyim size. Şurada dezenfektanı bile koymuş belediye. Aşağıda girişi görüyorsunuz. Servis de var. Saat başı işliyor. Şu taraf kesimhanesi. Şöyle. Belediye gübreleri çekiyor. Yani vızır vızır işliyorlar. Şimdi ilk önce gideceğim yer Kemal abinin yanı. Bir bakalım faydamız dokunmuş mu? Çünkü hayvanlarını biliyorum. Ağrı'da her ay gidip çekimleri yapıyorum. Meralarını biliyorum. Damlarını biliyorum. İnşallah satmıştır. Faydam olmuştur diye düşünüyorum. Herkes bekliyor. İşte iş makinesi çalışıyor. Gübreleri temizliyor. Biri de beni bekliyor burada bakalım. Herhalde. Selamun aleyküm.
Aleykümselam merhaba abi.
Geçen çekmiştim herhalde seni. Pazarlık mı?
Geçen bir tane düğe vermiştim, çektim.
Tamam, bir yere uğrayacağım. Geleyim seni çekerim, tamam mı?
Tamam merhaba, gel çay iç gel. Gel bir çayımızı iç.
Oraya bir uğrayayım geleyim.
Tamam.
5 dakika müsaade et.
Tamam merhaba abi. Sen kanalını izledik ya.
Allah razı olsun. Beğeni de ve yorumda bulunmayı unutma ha.
Bak ha gel babam Kars'a gelmiş, annem özlemiş, bir gel baksın ya. Ha gel bir baksın gel.
Tamam çekerim. Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam.
Annesi özlemiş, gel bir baksın diyor. Çok güzel. Birbirini özleyenler, hasret olanlar, gurbette olanları birbirine kavuşturuyoruz. Burasıydı herhalde, doğru. D2123. Kemal abinin yeri.
Selamun aleyküm.
Vay Aytekin abi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz abi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi, hoş sefer geldin abi. Nasılsın abi?
Hoş bulduk.
Çalışıyoruz biz de abi.
Abi biz de elimizden geldiği kadar herkese yetişmeye çalışıyoruz.
Benim başım gözüm üzerine geldiniz abi. Hoş sefer geldiniz. Vallahi abi ayağınız bereketli geldi.
Oho.
Geçen gün geldiğiniz gibi. Şükürler olsun valla sayenizde. Tabii sizin de isminizi çok kullanan arkadaşlar oldu. Onlara yaptığımız yapacağımızı yaptık gerçekten. Hani kampanyada olsun, şeyden olsun bayağı faydalandırdık mesela. Biz kilo bazında bir şeyler söylemiştik. Aynı kilo bazında birkaç tane hayvanımızı verdik.
O çok güzel Kemal abi ya.
He, evet. İkinci bir husus, hani kısa zaman içerisinde hayvanımızın %40'ını %50'si sattık sayenizde abi. Teşekkür ederiz.
Çok güzel ya.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar beni mutlu ettiniz inanın. Yani tavsiye ettiğim yerlerde gerçekten mallar, yani satıcıları, esnaflığı güzel. Kemal abim zaten ayrı bir güzel.
Allah razı olsun. Senin güzel gözlerinin güzelliğidir Aytekin abi. Yalnız böyle bir şey sana garanti veriyorum. Eğer ki mesela kestikleri hayvanları lezzeti ne kadar yüksek olduğunu zaten görürsünüz abi. Ha, gerçekten lezzetli.
Yazarlar zaten.
He, hani lezzetli bir et yedireceğiz bu sene. İnşallah her şey çok güzel olacak abi sayenizde.
İnşallah.
Allah razı olsun abi.
Şöyle bir bakalım.
Valla biz de işte cumartesi olduğu için biz sergimizi açtık işte. Gelen müşterilerimiz zaten az kaldı. Onları da bitirip de hayırlısı evimize dönmek istiyoruz. Nasip kısmet diyelim buna.
İnşallah abi.
Evet abi.
Şöyle birkaç tane daha fiyat verelim.
Olur abi. Neden olmasın?
Gelsinler Ağrı'nın malını
Yayla malı zaten.
baksınlar.
Evet abi. Bizim hayvanlarımız şu an bunlar abi.
Şu.
Baktıklarımız 4 kişiyle 5 kişilik hayvanlar bu simenteller abi.
Evet.
4 kişiyle 5 kişilik. Biz bunlara 11 milyar istiyoruz. Pazarlık payımız da var abi şimdi. Pazarlık payımız da var abi.
Tamam. Zaten izleyip gelenler söyler.
Evet.
Biz video izledik geldik derler.
Aytekin abi bizim hayvanlarımız 4 kişiyle 7 kişi arası değişiyor. Bizde 10.30'dan başlıyor 12.30'a kadar değişiyor fiyatlarımız. Tabii pazarlık payımız da var içinde Aytekin abi.
Buna ne, buna ne diyor?
Örnek. Burada bak 11 11 istiyoruz. Tabii sizin isminizi kullandıktan sonra biz bunları 10'a kadar düşebiliriz abi. Örnek Aytekin abi. Bu da 10 lira olur Aytekin abi.
Bu da 10 lira.
Ha, bu da 4 kişilik.
4 kişilik.
Evet, yaylanmalı ince kemikli abi. Bu da 9,5 lira abi.
Evet abi.
Evet. Kapak sorunu yok. Gebelik testinde geçmiş bunlar abi hepsi.
Tamam.
Aytekin abi de bunlar mesela bunlar 6 kişilik abi. 12,5 lira istiyoruz. Pazarlık payımız da var abi.
Şöyle kenardan da çekeyim bunu ben güzelce görsünler.
Tabii. Evet Aytekin abi. Ben bahsettiğim 6 kişilik daha düve. Evet abi. Kapak sorunu da yok kendisinin abi.
Evet, bu kapağa çok dikkat edin arkadaşlar.
Evet.
Yani Kemal abi de zaten söylüyor.
Kapak sorunu yok abi. Evet. Benim en hassas ve en dikkat ettiğim konulardan biri kapaklı olması abi. Hayvanın bir herhangi bir kusur olmaması abi.
Yani
Evet abi. Buna 12,5 lira istiyoruz abi.
buna da 12,5 diyoruz.
Evet abi. Bunlar hep dediklerim de 6 kişilik abi.
Tamam.
Hani amacımız halkımıza iyi bir et yedirmek, lezzetli bir et yedirmek. Yani bütçesine uygun bir şekilde ağırlamak abi.
Çok güzel.
Başka bir şey değil abi.
İnşallah 2-3 güne kadar da bütün malını bitirirsin abi.
He. İnşallah. Sizin sayenizde işte benim 3 tezgahım vardı. Bir tezgahı bitirdik sayenizde abi. Tabii sizin o gösterdiğiniz müşteriler gerçekten biz de elimize gelen bir şekilde yardımcı olduk kendilerine abi.
Evet. 21, 23 de bir de 19.
19 abi. 19'u şükürler olsun bitirdik Aytekin abi. Zaten bir içeri de gelin abi. Çekim de yapabilirsiniz Aytekin abi.
Evet.
Evet abi. Yalnız ben geçen günü bahsettiğim gibi benim hayvanlarım hepsi yayla malı Aytekin abi.
Biliyorum ben zaten ya. Hepsini gittik gördük yani.
Yağ oranı sıfır. Kapak sorunu yok abi. Lezzet konusunda garanti verebilirim Aytekin abi.
Aynen.
Evet abi. Hani bizim fiyatlarımız uygun olması sebebi besi yapmadığımız için abi. Masrafımız olmadığı için biz o konuda ondan dolayı mesela ekstra yüksek bir para tutmuyoruz abi kendilerine. Evet abi.
Tamam.
Evet abi.
Şu da güzel.
Yani direkt tabiri caizse diyoruz ya, yayladan halka.
Aynen. Yayladan halka.
Evet, yayladan halka. Yayladan halka. O lezzeti yedireceğiz abi nasip olursa. Ha işte karşıdaki kodla 19 bölümü bitirdik sayenizde abi. İşte kalanlar bu kısım kaldı abi.
Onlar şurası var. Bir de o karşıda 5 tane var.
Evet. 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 Evet abi, orada 5 tane kaldı abi.
İnşallah bitirirsin Kemal abi ya.
İnşallah bugün yarın nasip olursa biteceğini düşünüyorum tabii.
Bitmezse bana haber ver, bir daha geleceğim. Bakın çekeceğim.
Olsun abi, senin canı sağ olsun abi benim yok. Sayenizde ayağınız bereketli geldi. Çok da güzel geçiyor Aytekin abi.
<laughs> Öyle diyorlar zaten.
Evet abi.
Ayağını sürtüyorsun abi diyorlar.
Evet.
Müşteri birlikte peşinden geliyor diyorlar.
Yok yok yok. Gerçekten hatta çoğu kişi de Aytekin Bey'de röportajı dinleyerek yanımıza direkt geldiler. İşte fiyat bu şekil belirlemişsiniz. Benim evet aynı şekil hayvanlarımızı satıyoruz. Mesela kilo 23 liradan bahsetmiştik. Böyle 21. bölümün kısmı mesela 23 liradan bahsetmiştik. Aynı sözümüzün arkasındayız abi.
Eyvallah Kemal abi. Bol satışlar.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Eğer gelip görüşemezsek de hayırlı bayramlar diyelim ama
Benim başım üstüne gelmişsiniz. Gerçekten çok memnun oldum. Tekrardan burada İsmail Emin'in bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Güzel günlerde, barış günlerde geçmelerini diliyorum abi.
inşallah abi güzel günler bizi de bekliyor.
Amin abi. Evet abim benim.
26'sında 27'sinde de Ağrı'ya geleceğim. Yaylalara çekmeye. Sizin meralara çıkacağız. Birlikte çıkacağız.
Aytekin abi zaten sen bu hayvanların yavruyken bile çektiğiniz videolar var sizde.
Var var.
Yani direkt yayladan dediğimiz gibi yayladan halka.
Aynen.
He. Yani gebelik oranı sıfır.
Evet.
Kapak sorunu yok. İkinci bir husus lezzet konusunda garanti veriyoruz yani. Üstüne basıyorum ikide bir lezzet dediğim zaman çünkü lezzetli bir et yedireceğim halkımıza abi.
Ben de bildiğim için yani yiyebilirler.
Allah razı olsun.
Hiç sıkıntı yok.
Yani dediğimiz gibi 9.30'dan başlıyor 12'ye kadar değişiyor fiyatlarımız.
Evet.
Evet abi.
Tekrar görüşürüz Kemal abi. Allah'a emanet.
Benim başım gözünüze gelmiş abi. Çok çok teşekkür ederim. Ayağınıza, elinize, kolunuza sağlık.
Allah razı olsun.
Tekrardan sizin selamınızı getiren dostlarımızı, abilerimizi başımın üstünde bekleriz. İyi bir şekilde ağırlama çalışırız Aytekin abi.
İnşallah.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah.
Sağ olun.
İyiyim, sen nasılsın?
Hava rüzgarlı, güneşi de bulmuşsun o sandalyede.
Aynen öyle. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Var mı satışların?
Vallahi tekleme ya.
Hadi bakalım, inşallah bu hafta son viraja giriliyor.
İnşallah, inşallah. İnşallah abi ben.
Bir daha fiyat verelim, insanlar gelsin.
Abi 1000 liradan, 1000 liradan başlıyor. 1500, 2000, 1300.
Yani.
Fiyatlar bu şekilde değişiyor. Evet.
Bu da keçi. Keçi ne kadar?
Evet, çok güzel. Bunu sattık, 1700 lira sattık onu.
1700 liraya gitmiş.
Evet.
Ha. Bunlar canlı ağırlık ne kadar gelir? Ne kadar et verir?
Canlı ağırlık 1000 liralık 30 kilo canlı ağırlık. 1500 liralık 43-44 kilo, yani 22-23 kilo net eti var.
Evet.
Öbürü zaten damızlık genç koyunlar var bunlar. Güzel genç.
Hı hı.
Onlar 43-44 kilo.
Yani.
2500 lira 2000 lira arası. Koçlarımız var 2300 lira 2400 lira. Bu şekilde değişiyor.
Gelsinler, baksınlar ya.
Aynen öyle. Müşteri bekliyoruz burada ya.
İnşallah gelirler abi, satarsın.
İnşallah. İnşallah.
Mutlu mesut dönersin.
İnşallah hayırlısı. Her şeyin hayırlısı.
Hayırlısı neyse odur.
Aynen.
Hayırlısı doğru. Allah'a emanet, görüşürüz abi.
Sağ ol. Allah razı olsun. Size de kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Hoş geldin Aytekin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Ya benim geleceğimi nereden biliyorsun, hemen çay koydun ya.
Biz seni adım adım takip ediyoruz.
Allah razı olsun kardeşim, nasılsın?
Sağ olasın abi. Siz nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz işte, geldik yine sizi çekelim.
Çok şükür.
Yani şurayı gezerken var ya, zannedersin ki Alsancak kordonda geziyorum ya. Temizliğe bak ya.
Bağdat Caddesi.
Ha, Bağdat'ı bilmiyorum. Nasılsınız? Satışlar nasıl gitti, iyi mi?
İyi abi. Çok şükür. Yok. Daha herhangi bir satışımız yok. Ufaktan var.
Yapma ya, üzüldüm ya.
3 tane, 4 tane, 10 tane o civarı.
Yok şimdi olmadı bak.
Daha bekliyoruz.
Allah inşallah herkes almayı nasip eder de siz de satarsınız.
Piyasa İnşallah abi, Allah razı olsun.
Dur çayımızı içelim önce, dur.
Çayımızı bir içelim.
Ha, ondan sonra. Selamun aleyküm Hasan abi.
Aleyküm selam Aytekin abi. Hoş geldin.
Nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi iyi. Kars'tan geldim buraya yine.
Kars'tan geldik, evet.
Ne güzel. Sarıkamış. Bıraktın oraları, geldin Ankara'ya.
Vallahi geldik, hayırlısı inşallah malımız satılır.
Satılı yani ne zamandan beri buradasın?
10 gün oldu.
10 gün. Var mı soran, alan, eden?
Gelip soruyorlar hep fiyat, son günü bekliyorlar.
Ha, bak işte bak.
Fiyatlarınız yüksek, biz alamıyoruz. Bizim de girdiler yüksek. Geçen yıl saman mesela 600 bin liraydı. Bu yıl 1200 lira, 1300 lira.
Doğru söylüyorsun abi.
Yem 70-75 liraydı. Bu yıl yem olmuş 140 lira, 150 lira, 180 liraya kadar yem alıyoruz.
Ha. Doğru abi.
Arpa 1200, 1300, 1500 arasıydı, olmuş 3000, 3200 lira.
Yani.
Hep böyle 750, 800, 900 kiloluk bir tane de bizim kolo var. Bir ton 100 kilo geliyor.
Bakayım ona ya.
Bak, test olur.
O köşeye saklanmış ha.
He, bunu sattık bir abiye. Bak, test olur. Test.
Allah alıcısına hayırlısıyla kesmeyi nasip etsin.
Bak, Allah. Alın bak nimetine Şimdi ya Allah ya Allah ya Allah.
Oo.
Ya Allah.
Anam.
Ya Allah.
Yanındaki cücük kaldı onun ya.
Küçük kaldı. Bu bizim kolu. Bu 3 yaşında.
3 yaşında.
Evet.
1 ton 100 mü?
Bu 1 ton 100 kilo geliyor.
Ha maşallah.
Evet. Ben 35 istiyordum. 28 bine sattık.
30 bin istiyordun.
35 istiyordum.
35 istiyordun.
28 bine sattık. Bu da herkes bu kadar gerçek, kimse o parayı da vermiyordu.
28 bine sattın. Yani.
Adam iyi bir alıcıydı. Biz de dedik adam iyi bir insan, dedik ona gitsin.
İyi yapmışsın abi ya. Hasan abi valla.
Yani biz buradan Tarım Bakanımıza sesleniyoruz.
Evet.
Çiftçi bitik. Nasıl bitik diyeceksin? Hep sanayiciyi destekliyor. Biz biraz ete zam geldiği zaman hemen ithali getirir. Sayın Cumhurbaşkanımız da diyor ithali getirin. İthali getiriyorsa o zaman bize ithal yem getirsin, ithal saman getirsin. Tamam mı?
Yani.
Onlar da bize uygun getirsin. Ben
İnşallah bu şey düzenlenecek yani.
buraya 100 malla gelmişim. Şu an 200 bin lira para harcamışım. Tamam mı abi?
Doğru söylüyorsun.
Şöyle bir çek istersen. Bak şu baştan başa benim badoklar, bir de o köşe. Ben buraya Kars'tan 4 tır tuttum. Tırlar geçen yıl 3000 liraydı, bu yıl 7000 liraya geldi.
Şu sıra komple senin.
Sıra benim, bir de o köşe benim.
Bir de o köşe var.
Evet. Burada 100 tane mal var. 10 tane düve, 90 tosun. Bizim bu mala girdiğimiz 800 milyar.
Yani.
600 milyar maliyetimiz var. Ev malımız hariç 1 trilyon 200. İnşallah bizim bu malımızı satarız. O kadar para toplar da harcımızı borcumuzu öderiz.
İnşallah abi.
Bankalara borçluyuz. Bir sürü kredi borcumuz var.
Doğru.
Bu mal şey yemiyor. Günlük giderimiz şu an 5 milyar. Yemle saman. Yemiyelerimiz hariç artı 5 kişi çalışıyoruz. Onlar da bizden olsun vatandaşa.
Hepsi de burada zaten.
Heh. Bu arkadaşlar hep benim ikisi oğlum, biri yeğenim, bu da yeğenim, bu da yeğenim.
Yani.
He. Çiftçinin sesine biraz kulak versinler. Hibe veriyoruz. Bana veriyor 100 lira, oradan alıyor 10 bin lira. 100 lirayla bu iş dönmüyor. Gelsinler biz onlara 200 lira verelim. Tamam mı? Bizi kandırmasınlar yeter.
Tamam.
Bizi kandırmasınlar.
Tamam. Tamam, yine de şöyle fiyatları da alalım.
He. Fiyatlar abi bunlara 21 diyoruz. 18,5-19 arasında satıyoruz.
Evet.
Şunu sattık, şu üçünü sattık. Onu 28'e sattık. Bunu 18 600'e sattık. Bunu da 19'a sattık.
Yani.
Evet, inşallah bunlar da gider. Şu danalarımıza 16-17 arası diyoruz.
İnşallah.
14, 14,5, 15 arası verseler satacağız. Ama alıcı yanaşmıyor. Benim
Gelsinler 36, 37, 38 diye mi gidiyor?
halkın alım gücü de düşmüş. Yani alanı da kınamıyoruz.
Doğru.
Paramız değer kaybetti. Devalüasyon oldu. Kimse demiyor devalüasyon oldu burada.
200 banknot.
Tamam mı?
Yani.
Yani bir altınla ben bundan 5 yıl önce bir tosun satıyordum, 20 tane Cumhuriyet altını alıyordum. Şimdi bir tosundan 3 tane altın alamıyorum. Her şeye değer kazanmış, köylünün malı, hayvanı değer kazanmamış. Ben buradan tekrar Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Milletin, bak biz köylüyüz, iki oğlum 3 yıldır askerlik yapmış. Biri 5 yıldır çocuklarımıza ev veremiyoruz. Kimse bize kız vermiyor. Yani bu ülkenin tarımına, halkına sahip çıksınlar. Tamam mı?
İnşallah abi inşallah. Böyle böyle çeke çeke sesi duyuracağız.
Sahip çıksınlar. Ha Kars'a gelseler ben onları kovalayacağım. Eğer böyle yaparsalar onları kovalayacağım. Oy da vermeyeceğiz İnşallah. Böyle giderse.
Hayırlısı diyelim. Allah'a emanet inşallah satarsın.
İnşallah satarız. Allah alıcılara da yardım etsin.
Mutlu olarak gidersin. Dana mı çözülmüş? He.
Ha işte bak zorluklarımızı görüyor musun?
Evet. İyi koştular yetiştiler. Hasan abi Allah'a emanet. Görüşürüz.
İnşallah, inşallah sağ olun, var olun.
Belediye vızır vızır çalışıyor maşallah. Yani tam yolumun üstüne çıktılar. Paylaşayım yani. Teşekkür edeyim onlara. Şöyle etrafta. Güzel. Buranın pazarını seviyorum ya. Şu sokağa bir girelim bakalım. Bunları çekeyim paylaşayım. Herkes görsün nasıl çalışılıyor. Diğer pazarlara örnek olsun. Demin şu abiler çağırmıştı. Bir de onları ziyaret edelim. Selamünaleyküm. Demin bir abi vardı bağırdıydı bana gel diye çek yaptım diye de. Kaçtı mı? Nereye?
İleridedir o.
Ha o şurada. Tam çekim yapacağız. Gürültü başladı. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Şöyle başlayalım yavaş yavaş. Takipçim aynı zamanda.
Mallarımız A kalite. Hepsi simenteldir.
Şu kaç kilo?
600 650 arası falan.
Ne diyoruz fiyat?
Fiyatı 18 diyoruz bunlara.
18. Yanındaki
17,5 diyoruz.
17,5.
Bunlar da 17,5. Bunlar 18,5.
Şunlar 18. Şöyle şöyle çekelim. Şuradakiler biraz daha küçük kilo olarak.
Bunlar biraz daha küçük. 12,5 diyoruz.
Şu yatan 12.
10, 14,5, 12,5 yap.
Şu ayaktaki 14.
14, 15.
Şu. Bu satılır herhalde.
Bunu verdim abi.
Kaç?
18'e verdim bunu.
18.
Buradakiler de yatıyor.
Ha, bunların hepsini verdim abi.
Bunlar hepsi satıldı mı?
Hepsi satıldı abi.
Allah alanlara hayırlı kesmelerini, dağıtmalarını nasip etsin.
Amin abi.
Kurbanlıklarını kabul etsin.
Baştaki danamızı çekmek isterdim abi.
Yatıyor ya. Kral diye, kral diye yazmışlar üstüne bak.
Yatıyor. E koydular yanlışlığına, I yazmışlar üstüne. Bunu da sattım abi.
Bunu kaça sattın? Kaç kilo?
22'ye verdim abi bunu.
20.
820 kilo geldi.
820 kilo tartıldı yani.
Tarttım abi. 817 geldi. Daha su yem vermeden götürdüm bile.
İyi. İnşallah geri kalanını da satarsın.
Amin abi.
Çorum'a böyle yüzün gülerek yine dönersin.
Amin. Teşekkür ederim abi.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Sağ olasın abi.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nereden geldiniz?
Van'dan geldim.
Bir Van'a gidemedim ha.
Keşke Van'a da gelseydin, evet.
Davet etmiyorlar. Gel bizim pazarımızı çek demiyorlar ki yani Vanlılar yazmıyorlar bana.
<laughs> Evet, evet. Keşke Van'a gelseydin, evet.
Yazmadıkları için de ayağımız değmedi oraya.
Evet.
İnşallah geleceğiz.
İnşallah gelirsin inşallah.
Bakalım.
Nasip olur.
Kaç hayvanla geldin abi?
29 tane.
Sattın mı hiç?
Kaç tane sattım, kaç tane duruyor.
Heh. Bunlar duruyor mu?
Bunu sattım, bunu sattım, bu duruyor.
Bu kaç kilo?
Bu 675 kilo geldi.
Kaça sattın?
18.500'e sattım. Kendi müşterime sattım tabii ki.
18 bin. He.
Evet.
Tanıdık.
Tanıklık, evet.
Bu kaç kilo?
Bu da hemen hemen aynıdır. Bunu duruyor yalnız.
Kaç para?
Buna 19 istiyorum. 18,5, 18'e yolu var yani.
Evet. Şu?
Onu sattım. Onu da aynı onun fiyatına verdim.
Bunu kaç?
Aynı kendi müşterime verdim.
Evet.
Bunları verdim. Mesela bunlar mesela bu tanalar 5 kişilik, 6 kişilik tana biz mecburi son şeyde verdim. Yani 4 kişiyle verdim.
Kaça verdin bunu?
15 lira 600'e verdim. 15 600'e verdim.
15.600.
Evet.
Peki bu?
Bunu da 13,5'a verdim.
13.5'a verdin.
Evet.
Şu baştaki de satıldı mı?
Bu duruyor. Bu onun yanındaki duruyor.
Bu yandakine ne istiyorsun?
Buna da 17.500 istiyorum.
Buna 17.500.
Evet.
Van'dan gelmiş abim.
Evet.
Şeyde padok numarası da A22.
A22, A20 Altındağ Belediye Karabük'e bağlı.
Tamam, gelsinler alsınlar abi.
Evet.
Yüzün böyle gülerek dön inşallah.
Evet. İnşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Güle güle. Benim başım gözüm üzerinde.
Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Bir de buranın en başından bir tane çekelim. Buradan da bir fiyat alalım. Abilerden bakalım. Yani Nizamiye'den girdiğimiz sağ tarafta kalan yer burası. Evet. Pazar boş arkadaşlar ya. Yani geçen sene bu zamanlar ben bir sürü pazarlık çekiyordum.
Nasip. Herkes oturmuş. Bekliyor. Sokağa girdim. Takipçilerimmişler zaten. Selamun aleyküm diyelim.
Aleykümselam abi.
Siz beni tanıyorsunuz.
Aleykümselam Aytekin abi.
Ben de sizi tanıyayım.
Ben Savaş Çorum'dan.
Çorum'dan.
Ben Abdülbaki Çorum'dan.
Çorum'dan geldiniz.
Doğrudur abi.
Abim.
Serdar Topbaş Çorum'dan abi.
Bütün Çorumlar burada yani.
Evet, Çorum'dan.
Bu padok sizin, bir de yan taraf.
Yan taraf abi, evet.
Kaç gün oldu geleli?
Dün geldik abi.
Dün geldin. Hayvanlar da belli zaten, yatıyor, dinleniyor.
Evet.
Hiç kaldırma abi. Burada ortalama kilolar ne? Yani 550, 600, 600.
550, 600 o aralar abi.
Yani hiç böyle uzaktan da çekiyorum ama olsun. Hayvanları kaldırmayalım. Fiyatların ne abi?
Fiyatlarını abi 18, 18,5.
Pazarlıklı.
Kilosuna göre, ufak büyüklüğüne göre değişiyor şimdi abi.
Baskül vereceksin mi?
Nasıl abi?
Baskül.
Baskül'de şu an 35 diyorlar piyasada.
Yani normalde 30.
He, devletin değişiyor aynen abi.
Devletin belirlediği de hayvanına göre değişiyor yani. Yani şöyle bir de içeriden girelim. Şunlara ne güzel yapmışlar ya. Şu ayaktakileri şey yapalım. Onu da çekelim. Gel abi. Padok A 54-56.
Evet abi.
Çorumlu abilerimiz. Aynı zamanda takipçilerim. Mutlu oldum anne. Onlarla da tanıştığıma.
Biz de abi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Şu ayaktaki kaç kilo abi?
Ayaktaki abim 550-600 o aralar civarı.
Fiyat
Fiyatı 18 diyoruz abi. Evet.
18 diyoruz. Şurada da güzel bir hayvanımız var. Buna ne diyoruz?
O da aynı Aytekin abi.
Aynı.
Evet.
Diğerleri de zaten yatıyor.
Evet. Baştakilere de 19 diyoruz.
Şunlara da 19 diyoruz. Şimdi Ankara'yı bitireceğim. Daha sonra İstanbul tarafına bir daha gideceğim. Ondan sonra Kırıkkale, Kırşehir, Çorum. Oranın da piyasasını paylaşacağız insanlarla.
İnşallah abi.
Görecekler yani. Fark yok.
Evet abi.
Gider aynı. Gelir düşük.
Evet.
İnşallah satarsınız.
Allah utandırmasın inşallah. Herkesin emeğini boşa çıkartmaz, ziyan etmez inşallah.
İnşallah abi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz abi. Sefa geldiniz tekrar.
Eyvallah.
Sebo! Gelsene lan.
Sebo. Sebo kim ya?
Siboş var.
Siz nereden geldiniz abi?
Ben Hasanoğlan'dan geldim.
Ha buradan.
Evet.
Besi çiftliğim var.
Elmadağ. Evet.
Ha. Orada bir çiftlik çektim de davet eden olmadı, çekemedik. Sene artık davet edersin gelirim bak ha.
İnşallah. Bekleriz abi.
Çiftliğini de ziyaret ederiz. Buradaki hayvanlar kaç tane getirdin?
Bekleriz. 30.
30 tane. Bunlar küçük, orta bütçeli ailelere ideal.
Aynen. 3 kişilik, 2 kişilik.
Ha. Şu kaç kilo?
380 kilo.
Fiyat
Fiyat ona 11,5 lira diyoruz.
11,5. Şu yandaki siyah var. O kaç kilo?
O da 330 kilo.
Ona fiyat ne diyoruz?
Ona da 10,5 diyoruz.
10,5. Şurada biraz daha kalıplı var abi. Buna ne diyoruz?
Buna 16 diyoruz abi.
16 diyoruz. Gelelim bu tarafa. Bunlar düve.
Bunlar diyor evet dişi hayvan.
Bunlara ne diyoruz?
Bunlara 12'şer lira diyoruz hacı abi.
12'şer lira.
Evet.
Hepsi mi yoksa bir o mu?
Değişiyor hayvanına göre değişiyor.
Şuna mesela. Buna ne diyoruz?
Buna 10,5 diyoruz.
10,5.
Evet. Şurada erkekler var.
A blok 58.
Abi 58, 60.
Hep C'leri, D'leri, E'leri, F'leri çektik. Bir daha A'ları çekelim.
Alo.
Orada telefon geldi abimize.
Ben dur bir şey, dur bir dur şey röportaj yapıyorum dur.
Bunlara ne diyoruz abi?
Bunlara da hayvanına göre değişiyor abi.
Şuna.
Bu 380 kilo 400 kilo arası.
Evet.
370-400 kilo arası yani.
Fiyat.
Fiyat 12 lira.
Bu kapak atmış mı ya?
Bu 60 ufak olduğuna bakma. Bu biraz kırma.
He.
Yerli hayvan. Buna da 8,5-9 lira diyoruz.
Yani o bir kişi keser.
Evet.
İnşallah diyelim.
Bunlar var.
Şunlara şöyle.
Evet. Şunu kaldırayım. Heh. Tamam.
Buna ne diyoruz?
Buna 15 lira diyoruz.
15.000 lira.
Evet.
Şuna
Buna 13,5 diyoruz.
13,5 diyoruz.
Evet. Bizim Hasanoğlan'da da çiftliğimiz var.
Evet, çiftliğin ismi ne?
Beş Kardeşler Besi Çiftliği.
Nasip olursa geliriz inşallah. Seneye de çekeriz.
Bekleriz abi.
Çiftliğini de çekeriz abi.
Bekleriz abi.
Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol abi. Sen...
Geliyorum abi, sana da geliyorum, oraya da geliyorum.
İkisi aynı ikisi.
Aynı mı? Ha.
Aynı. Kardeş onlar, abi kardeş.
Bunlar da Ankara'dan mısınız abi siz?
Evet buradan Karapürçek'ten.
Karapürçek.
Buradan Karapürçek'ten abi.
Karapürçek.
Nasılsınız abi?
Çok şükür hoş geldiniz.
Siz de benim takipçimsiniz.
Evet.
Maşallah. Yani Karapürçek'te tahtalı besicilik.
Evet efendim.
Şunlar
Evet, kurbanlık 5 kişi, 6 kişilik.
5-6 kişilik.
Evet.
Kalk.
Kaldırma ya. Ha, neyse kalktı.
Kalsın, kalsın bak.
Kaç kilo abi bu?
Kalite. 550 kilo.
550 kilo. Fiyat ne istiyoruz?
16 istiyoruz.
16 istiyoruz. Yanındaki
14.
şu
16.
16 bin lira.
Evet.
Yani fiyatlar 14 ile 16-18 arası mı?
14 16 arası.
Ha, 16 arasında. <laughs> Şunlara?
14.
Bunlara 14.
Evet. 13.
Şu 13 mü?
Evet. 13'er bunlar gidiyor.
12 de bunlar. Şuna da bakalım abi. Şu ayaktakini sorayım hemen.
15 diyoruz.
15 bin lira.
Bunlar satıldı. O da satıldı.
Şu baştakini kaçı sattın abi?
16.
16. Canlı ağırlık ne geliyordu?
570 kilo.
570 kilo. Abicim inşallah hepsini satarsınız.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Yani mutlu mesut çiftliğinize dönersiniz diyeyim.
İnşallah, inşallah Allah utandırmasın.
Allah'a emanet olun.
Başlarsın.
Görüşürüz tekrar.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Altındağ Karapürçek kurban alanına geldik. Çekimlerimi yaptım. Üretici arkadaşlar bayağı bir sıkıntılı. İnşallah Tarım Bakanlığı bu konuya hassasiyet gösterir. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenide bulunmayı, yorum yapmayı özellikle unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.